Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet. Arkadaşlar bugün de Trabzonspor maçımızı oynayacağız. Dün yenilmiştik. 4-3 yenildik yani. Yok böyle bir şey. Bugün de İstanbul Başakşehir karşısında oynuyoruz bakalım. Dün nasıl yenildim abi? 4-3 bir de yani Chelsea'ye karşı. Olsun. Hadi bakalım. Salah direkt yedi. Aha gol yedi. Gol attık bu arada arkadaşlar. Penaltı oldu. Messi kullanıyor bir de. Gol. Evet. Mükemmel bir gol. Messi. Messi bu adam neyin nesi? Evet, adamlar geliyor, büyük ihtimalle gol olur. Abi her gol diye şimdi gol oluyor. Bu ne ya? <laughs> Oo, inanamıyorum. Bu da gol olmaz. Olmayacak çünkü. Evet. Haydi. Aha, sakatlık geldi. Güzel. Haydi, kim vuruyordu? De Jong mu vuruyordu? De Jong'dan pas geldi galiba. Öyle okudum. Yok abi. Abi biz niye gol atamıyoruz? Bu Alisson Becker de çok gol yiyor. Hiç hoşuma gitmedi bu. Hiç hoşuma gitmedi. Insigne kullanacak. Çok tehlikeli. İnşallah gol atmaz. Tamam. Şu anda berabere gidiyor. 39'a mı geldik? Evet. 40. dakikada. Salah uzak köşeye, bu gol olmaz. Yani genellikle uzak köşeye deyince gol olmuyor. Kaleci kurtarmış. Genellikle dışarı çıkar bu şutlar ama kaleci kurtarmış. Okey. Abi şu adamı yenelim ya. Yeter yani. Kim geliyor? Kulusevski. İlk gelişinde golünü de atar mı? Bu adam ilk gelişinde genellikle golünü atıyor. Ya abi niye gol olmuyor artık? Direkten dönmüş. Mükemmel. Kim pasını attı göremedim de. Salah vuruyordu galiba. Aynen. Direğin dibinden dışarıda. Şimdi adamlar gelir gol atar arkadaşlar. Kane geliyordu. Gol oldu kesin. İyi bari.
Kaleci hayatının kurtarışını yapmış arkadaşlar. Tamam. Biz daha demin hep geliyorduk. Biraz adamlar gelsin ama gol atmasınlar. Evet. Biraz bizim kaleci iş görsün yani. Ama direkten dönmüş. Bizim kaleci çok kötü abi. Salah röveşataya kalktı. Salah! Berabere mi kalacağım abi? Ne oluyoruz ya? Kaleci son anda. Aha, De Jong sakatlandı. Mükemmel. Çok güzel. Şimdi 50 günde bu sakatlanır. Köprücük kemiği kırılması diyor. Mükemmel. Hadi bakalım. Kulusevski eline sazı aldı. Abi eline sazı aldı deyince de çok gol olmuyor ama gol de olabiliyor yani bu deyince %50 %50 diyebilirim. Salah topu önünde vurdu ve yapıştırdı. Ya abi niye gol olmuyor ya? Herkes geliyor, onlar geliyor, biz geliyoruz. Direkten dönüyor. <laughs> Yine direkten dönmüş. Hayır, Kane. Yani diğer maçı kaybettik. Bunu da kaybetmeyelim. Güzel. <laughs> Ya abi. Zaten penaltıdan attık golü. Adamlar mis gibi gol attı. Biz yani hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yani bizi... <gasps> Ve gol! <laughs> Kulusevski. Kulusevski golü attı. Mükemmel bir gol attı. Evet, konuşurken böyle olaylar oluyor. Artık adamlar sinirlendi. Topu kaptırıyorlar. Sakın ya. Sakın bak. Kim geliyordu? Ömür mü yazdı oradan ya? Özcan. Ne? Ne? 2-2 mi? Ne? Abi olamaz ya. Çok gol atıyorum ama yani daha demin de 3 gol atmıştım. Daha demin dün işte. Dün de 3 gol atmıştım. Şimdi 2 mi? Adam da 2 gol attı abi. Ben çok mu eziyim? Onu anlamadım ya. Gerçekten anlamadım arkadaşlar. Çok saçma. Ya bu normal bir şey mi? Hayır, normal değil ya. Bu normal olabilir mi? Bu olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Neyse abi. Zaten bu adama da yenilirsem artık kendime noob diyeceğim abi. Çünkü bu adam kaç maçtır yeniliyor. 2 maçtır <laughs> zaten kaç maç oldu sanki. 2 maçtır da yeniliyor. Bizim bu kaleci niye iş görmüyor peki? Kaç gün şey yapmıştı o? 2 gün iyi bari. Bir doktora şey yap. Bir doktorla görüşürsek hallederiz o işi arkadaşlar biz. Hemen doktor nerede?
Burada değişiklikler yok. Garip yani arkadaşlar bir. 2-2 bitti ya. Şaka gibi ya abi. Şaka mı bu ya? Menajer listesinde sonuncuyuzdur galiba. Yok. Bizim Manchester United galiba o da, evet. İki maçta da yenilen bir o var çünkü. En golcü Neymar'mış. 2 maç 5 gol nasıl attın abicim ya? Nasıl atıyorsunuz? Den de Kulusevski 2 maç 2 gol. 2'de 2 yapıyor yani. 2'de 2 yaptı, evet. Evet. Alexander Arnold da bir asist yapmış. Alexander Arnold bir de gol atmıştı. Nerede Alexander Arnold? Alexander Arnold yok abi. Güzel, mükemmel. <laughs> Bu arada en iyi değere sahip olan kişi benim. Ve şu anda rezalet ile ilerliyoruz arkadaşlar. Sizce de mis gibi değil mi? Mis gibi. Bu ne ya? Bizim mi? Hayır, bana çıkan oyuncular mı çok iyi? Mesela Koray Demirel şov yapmış bildiğin. Koray Demirel bildik şu birinci Chelsea. Şov yapmış yani bildiğiniz. Daha demin de bizi yendi 4-3. Burada nasıl 2-2 berabere kaldık onu bile anlamıyorum. Menajer listesinde Manchester United var bir tane burada. Yani biz 6. seviyedeymişiz. <laughs> Onu unuttum. İşte 21.yiz yani şeyde. Menajer listesinde. Çok saçma ya. Neyse, olur böyle. <laughs> Böyle oluyor arkadaşlar. Bu arada gole de bakmamız lazım. Hemen gole de bakıyoruz. Bu Napoli ne yapmış abi? Daha demin 7-0 yenmişti değil mi birini? Yani dün. Daha demin niye diyorum ben onu anlamadım ki. Şimdi o Napoli'yi nasıl bulacağız biz? Bu mu abi? Bu değil. Gol yememişti galiba. Evet bu. Bak. Bu abi. Sondaki Cagliari ile Napoli var ya. Orada. Şimdi ilk maçına bakın. Çok şaşıracaksınız. AC Milan'a 7 atmış arkadaşlar. AC Milan büyük ihtimalle şimdi de kadroyu kurmuş mudur? 2 yemiş Paris'ten de arkadaşlar. Evet. Büyük ihtimalle bu adam kadroyu ya orada kurmadı ya da çok ezik. Çünkü burada da 2-0 yeniliyor. Neyse arkadaşlar işte böyle. Yine beraberlikten kurtulamadık. Buradaki maçlar ne oldu bu arada? Oynamadı galiba. Evet. Onun videosunu da atacağım bugün. Eğer unutmazsam. İnşallah unutmam.
Neyse arkadaşlar işte böyle. Hadi görüşürüz. Da ben böyle bitirmiyordum. <laughs> Neyse normal bitirişimize tabii ki geri dönüyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.